Arkadaşlar, bugün bana Bilal'in gösterdiği bir Eror oyununu oynayacağız arkadaşlar. Bunu videolarda kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Bilal kardeşimle de sağ ol. Error error. Biz ne kadar işsiziz, bu oyunu oynuyoruz. Böyle yapıyoruz sadece. Anneme gidip anne değil, anne error oldu değil mi? Hadi hadi. Anne!
Telefonuma bir şey oldu.
Anne! Abla!
Ben ekmek arasında nar ekşisi dökemiyorum.
Abla! Abla, telefonuma bir şey oldu.
Bir şey olmaz.
Error falan yazıyor burada.
Video.
Ha?
Ben nar ekşisi koyamadım geçen.
Video değil mi?
Babaanneme yasak ya.
Değil.
Ha.
Bak.
Kandırma oğlum beni. Gel sürüyor bak. Ver.
Ne?
Ver.
Ne?
Versene, yapacağım sana.
Ya. Anne. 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 Bir gelsene.
Annem iş yapıyorum.
Ya gelmen lazım.
Görüyor musun Bilal? Bir taşa tavuğu oldu.
Anne ya gel.
Anne. Seni ne sardın?
Gel gel.
İşim gücüm var ya.
Anne, telefonuma bir şey oldu bak.
Ben anlamam ki.
Ya error var warning falan yazıyor.
Gizem'e göster.
Bozuldu mu ki?
Gizem şu çocuğun telefonuna bir şey
Ya kanka, ne oldu buna?
Ben nereden bileyim oğlum?
Lan kanka bir sus.
Sana sormak lazım.
Oğlum bak, oğlum bir şey oluyor, bir şey oluyor. Oğlum bir şey oluyor lan.
Onun yanında öyle yapma.
Lan bir şey oldu. Bir şey oldu.
Ne oldu ki senin telefonuna?
Bilmem. Gerçek yok. Kanmadı.
Ha?
Kanmadı.
Kanmadı mı?
Hı hı.
Ne dedi?
Annem kandı sadece.
Ne dedi?
Video olduğunu anladı.
Video değil ki.
Video. Görmüyor musun? Videodayım.
Uygulama uygulama.
Videodayız.
Orada İngilizce mi okudun?
Hı?
Oradaki İngilizce mi okudun?
Video yazmıyor ki. Dur, dur, dur. Oğlum İngilizcesi o kadar iyi değildir ki.
Ne İngilizce iyi ki?
Dırırt.
Evet arkadaşlar, boyama uygulamasını indirmek istiyorsanız ismi Error. XP Error. Oh, maviye boyadım her yere. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve hoşça kalın.